Her ne veçhüle emri ferman, isabeti beyan ve tacdiri muallik olundu ise introyu ver Emre. Evet, kuruluş dönemimizi bitirmiştik. Şimdi ise yeni ünitemiz Osmanlı Yükselme Dönemi. Hatırlıyor musun? İlk ünitelerde şöyle bir şey yapıyorduk. Buralar önemli. Sınavda buralardan soru gelmiş diyorduk ya hani. Yükselme döneminde de daha başlamadan şunu söyleyeyim. Soruların neredeyse tamamı Fatih ile Kanuni'den gelmiş. Burada en önemli adamlarımız Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bu iki kişiye çok dikkat edeceğiz diyorum ve hemen notlarımıza dönüyoruz. İlk padişahımız bildiğin gibi Fatih Sultan Mehmet, yani ikinci Mehmet. Fatih Sultan Mehmet bir sürü ünvan kullanıyor. Bunlardan bir tanesi Kayseri Rum ve Ebu'l-Feth. Aynı Alparslan gibi Ebu'l-Feth ünvanını kullanmış ve Avni mahlasıyla da şiirler yazdığını görüyoruz. Avni mahlasıyla şiirler yazmış. Şimdi İstanbul'un fethi, evet, tarihsel olarak, dini olarak, ekonomik olarak önemli bir yere sahip. Fakat çok klasik tarihi bir olay olduğundan dolayı sınav içerisinde İstanbul'un fethiyle ilgili çok fazla soru gelmemekte. Zaten bildiğini düşünüyorum. O yüzden çok fazla vakit almamak için şunu söyleyeyim. Anlatacağım olaylar İstanbul'un fethinden sonra meydana gelecektir. Yine başka bir bölümde istersen İstanbul'un fethiyle ilgili konuşabiliriz. Ama şimdilik İstanbul'un fethi sonrasına gidiyoruz. Tamam. Şimdi İstanbul fethedildi. İstanbul fethedilirken zaten daha öncesinde Anadolu Hisarı yaptırılmıştı ya, değil mi Yıldırım Beyazıt? Bu dönemde ise Rumeli Hisarı, yani Boğazkesen'in Fatih tarafından yapıldığını görüyoruz. Ortodoks Kilisesi himaye altına alınıyor. Şimdi Fatih İstanbul'u ele geçirdikten sonra Ortodoks Kilisesi'ni neden himaye altına aldı? Hristiyan dünyasının birleşmesini engellemek istiyor. Katoliklerle Ortodoksların birleşmesini engellemek istiyor ve Avrupa'daki Katoliklere karşı Ortodoksların desteği istenmekte. Ve aynı zamanda Osmanlı'nın hoşgörüsünü göstermek amacında.
Peki, bunun dışında Fatih Osmanlı'da portresini yaptıran ilk padişah. Portresini ise İtalyan ressam Bellini'ye yaptırmıştır. İtalyan ressam Bellini'ye yaptırdı. Şimdi evet, İtalyan ressam Bellini'ye yaptırdı. Fakat Fatih'in bir de gül koklayan portresi vardır. Normal portresi denildiğinde evet Bellini diyoruz ama gül koklayan Fatih portresi denildiğinde o zaman aklına ben geleyim. Fatih'in gül koklayan portresini Sinan Paşa yaptı. Tamam. Sinan Paşa, Fatih'in gül koklayan portresi. En aşağıda bak, gül koklayan Fatih Sinan Paşa tarafından yapıldı dedik. Venediklilere ve Cenevizlilere ticari imtiyazlar verdi. Şimdi bak, Osmanlı'da güçlü olduğumuz dönemlerde padişah ve devlet fark etmeksizin Osmanlı bir ülkeye ticari imtiyaz ya da kapitülasyon veriyorsa burada iki şey arıyoruz. Birincisi ticareti canlandırmak için yapmış olur. İkincisi oluşabilecek Haçlı İttifakı'nın önüne geçmek içindir. Atıyorum Kanuni döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonları soruyor. Amacını soruyor. Niye verildi? Ticareti canlandırmak ve oluşabilecek Haçlı İttifakı'nın önüne geçmek. Her seferinde aynı şeyi söylüyoruz. Her seferinde. Fatih dediğinde mesela Venedik ve Ceneviz'e, Venedik ve Ceneviz'e imtiyazlar vermiş. Venedik ve Ceneviz'e imtiyaz vermiş. Bunun amacı ne olabilir? Bunun amacı ticaretin canlanması ve oluşabilecek Haçlı İttifakı'nın önüne geçmektir. Bunun dışında Fatih döneminde mutlaka biliyorsundur Osmanlı'ya en uzun süre merkezlik yapan saray Topkapı Sarayı bu dönemde inşa edildi. Şimdi Osmanlı padişahlarının ağzından çıkan her söz kanun niteliğindedir. Her söz kanundur. Ama Fatih dönemine kadar bunlar düzenli bir şekilde yazıya geçirilmemiş. Fatih bunları yazıya geçirdi ve Osmanlı'nın ilk yazılı kanunlarını oluşturdu. Osmanlı'nın ilk yazılı kanunları Fatih dönemindeki Kanunname-i Ali Osman'dır. Kanunname-i Ali Osman Osmanlı'nın ilk yazılı kanunlarıdır. Kanunname-i Ali Osman padişahın otoritesini daha da artırmaya yöneliktir. Kanunname-i Ali Osman ile zaten var olan uygulamalar yasal hale gelecek. Cülüs, tahta çıkış töreni vardı ya, cülüs, müsaadere, el koyma, haksız kazancın önüne geçmek için devlet memurlarının mallarına öldükten sonra el koyma, müsaadere yasal hale geldi.
Şehzadelerin eğitimi için oluşturulan sancak sistemi yasal hale geldi ve devletin bekası için kardeş katli yasal hale geldi. Kanunname-i Ali Osman ile yasal hale gelen dört gelişme neymiş? Bir. Kardeş katli, iki. Müsaadere, üç. Cülüs, dört. Sancak sistemiymiş. Bu sistemlerle ilgili Osmanlı kültür medeniyetinde daha detaylı konuşacağız. Şimdi ismen bilmen yeterlidir. Hatırlarsan Türk siyasi tarihinde Osmanlı'da veraset sistemindeki ilk değişiklik birinci Murat döneminde yaşanmıştı. birinci Murat, devlet hanedan erkek üyelerinin ortak malıdır anlayışı yerine devlet padişah ve oğullarınındır dedi. Daha sonrasında ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet ise olayı bir tık daha ileriye götürdü. Devlet sadece padişahındır diyerek verasette bir düzenleme daha yaptı diyoruz. Bu dönemde Osmanlı'nın en üst düzey medresesi olan Sahn-ı Seman medreseleri inşa ediliyor. Sahn-ı Seman medreseleri. Şimdi bu medreselerde tabii ki pozitif bilimlerde okutuluyor. Ali Kuşçu buranın başına getirilecek. Hatta şöyle söylenir. Demiş ki Fatih, at, eşek, deve hiçbir şeye binme demiş. Yürüyerek gel. Adımını say, adımlarına altın vereceğim demiş. Bakın bilime verilen önemi görüyor musunuz? Adımına altın vererek Ali Kuşçu gibi bir matematikçiyi Sahn-ı Seman'ın başına getiriyor Fatih. İşte böyle bir Osmanlı coşar gider. Sahn-ı Seman medreseleri düzeyine ulaşmış Osmanlı'da daha sonra bir Kanuni'nin Süleymaniye medreseleri bu ayarda, bu ayara gelen başka bir okul yok. Başka bir medrese yok. O dönemin ne bileyim Oxford'u gibi düşünebilirsin. O dönemin en iyi üniversite neyse şu anda onu gibi düşünebilirsin Sahn-ı Seman'ı. Osmanlı'da ilk para hatırlarsan Osman Bey ile ortaya çıkmıştı. Bakır para demiştik. Daha sonra Orhan Bey Bursa'da darphaneyi açmıştı ve gümüş paraları bastırmıştı. Fatih'te ise Sikke-i Hasene dediğimiz Osmanlı'da ilk altın para bu dönemde basıldı. İlk altın para basıldı. Bunun dışında hani dedik ya müsaadere yasal hale geldi diye. İlk müsaadere aile çok güçlendiği için Çandarlı ailesine uygulandı. Çandarlı ailesinin neyi var neyi yok devlet tarafından el koyuldu diyoruz. Şimdi Fatih ne gibi fetihler yapmış? Bunu değerlendireceğiz. Ama burada ezber yapmanı istemiyorum. Bak, Ege Adaları civarı gibi düşün. Taşöz, Eğriboz, Limni, Semadirek, İşkodra, Midilli gibi yerler alınmış. Notu bir düzelteyim, çok pardon.
Tekrar işaretliyorum. Taşöz, Eğriboz, Limni, Semadirek, İşkodra. Büyük bir yer var mı? Sakız var mı? Malta var mı? Rodos var mı? Kıbrıs var mı? Yok. Hep bak küçük küçük yerler. Mora, Zenta, Kefalonya. Bura alınmış. Burada Mora'nın bir önemi var. Biraz sonra konuşacağız. Balkanlara geçtiğimizde ise Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan, Belgrad hariç tüm Sırbistan alınıyor. Bunun dışında Eflak ve Boğdan'ın alındığını görüyoruz. Bak, Sırbistan alındı ifadesi yanlış olur. Belgrad hariç tüm Sırbistan alındı diyeceğiz. Tamam. Anadolu'ya döndüğümüzde ise Karamanoğullarından Konya'nın alındığını görüyoruz. Cenevizlerden Amasra alınacaktır. Candaroğullarından yani İsfendiyaroğullarından Sinop alınacak. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verecek ve hemen aşağıya doğru inip Akkoyunlular ile Otlukbeli Savaşı'nı yapıp Akkoyunluları yıpratacak. Şimdi yani Anadolu Siyasi Birliği ve Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda Fatih de birçok adım atmış. Konya'yı almış mesela Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için. Cenevizlerden Amasra'yı almış Anadolu Siyasi Birliği'ni sağlamak için. Sinop bir beylikten alındığı için Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama yolunda bu şekilde adımlar atılmış. Fatih İstanbul'u aldıktan sonra Bizans'ı yöneten hanedan iki kola ayrılıyor. Bir kısmı Mora'ya yerleşiyor, bir kısmı Trabzon Rum İmparatorluğu'na geliyor ve Bizans'ı tekrardan diriltmeye çalışıyorlar. E şimdi buralar alınırsa ne olur? Bizans'ın dirilme umudu kalmaz değil mi? Sorularda bize aşağıdaki yerlerden hangilerinin alınmasıyla Bizans'ın dirilme umudu kalmamıştır diyor ise ne diyeceğim? Mora, Mora, Mora'nın alınması ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesiyle Bizans'ın dirilme umudu kalmadı. Unutma, Mora'nın alınması ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesiyle ne dedik? Bizans'ın dirilme umudu kalmamıştır diyoruz. Bu dönemde Gedik Ahmet Paşa önderliğinde Gedik Ahmet Paşa önderliğinde Kırım alındı. Gedik Ahmet Paşa önderliğinde Kırım alındı. Kırım'ın alınmasının çok önemli bir tarihsel yönü var. Gedik Ahmet Paşa önderliğinde Kırım alınınca Karadeniz Türk Gölü oldu. Karadeniz Türk Gölü oldu. Şimdi Karadeniz'de Türk Gölü yapmışız. Bir hedefimiz var bizim aslında. Şimdi Doğu Roma'yı ele geçirmiş Fatih değil mi? Doğu Roma alınmış, yani Bizans alınmış. Bugünkü İtalya'yı yani Batı Roma'yı da ele geçirse Fatih Roma'nın tamamına hükmeden bir padişah olacak aslında. Kafasındaki düşünce bu.
Ve bu doğrultuda bu doğrultuda yine Gedik Ahmet Paşa'yı görevlendiriyor ve Gedik Ahmet Paşa'yı Otranto'ya gönderiyor. Otranto. Otranto İtalya'nın topuğu gibi düşün. Gedik Ahmet Paşa İtalya'ya. Gedik Ahmet Paşa İtalya'ya çıkıyor. Otranto seferini düzenliyor ve ilerlemeye başlıyor. Çok başarılı bir şekilde Gedik Ahmet Paşa İtalya'nın tamamını alacakken İstanbul'dan bir haber geldi. Dediler ki Fatih ölmüş. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. İstanbul'da Fatih ölmüş. Fatih'in ölüm haberi geliyor. İstanbul'da Fatih'in ölüm haberi gelince Gedik Ahmet Paşa seferi durduruyor ve İstanbul'a geri dönüyor. Sefer iptal. Fatih'in ömrü yetmedi. Otranto seferi devam ederken Fatih ölecektir. Fatih'in ömrü boyunca kuşatıp alamadığı sadece iki yer olmuş. Denizlerde Rodos, karada ise Belgrad. Fatih'in kuşatıp alamadığı yerleri sorarlarsa Belgrad ve Rodos diyoruz. Fetih sorularında dikkat et. Çok büyük belirgin yerler burada yok. Kanuni'de onlar. Büyük bir yer gördüğünde, adı bilinen yerler gördüğünde bir Mora burada adı bilinen bir yer. Onun dışında imparatorluk sürecine bir geçiş aslında burası. Osmanlı sınırlarını burada aşmaya başlıyor. Daha sonra gelenler ne yapacak? Daha sonra gelenler bunu devam ettirecekler ve büyük bir imparatorluğa doğru ilerleyeceğiz. Fatih'ten sonra onun yerine ikinci Bayezid gelecektir. İkinci Bayezid biraz kadersiz bir padişah. Tahta geçişi sırasında problem yaşayacak. Son yıllarında da problem yaşayacak. Hem tahta geldiği yıllarda problem, hem de tahttan artık giderken yine problem yaşayacak. Padişahlığı döneminde hep problemli bir adam. Şimdi ikinci Beyazıt'a baktığımda Sofu, Adli, Veli gibi mahlas ve ünvanlar kullandığını görüyoruz. İkinci Beyazıt ile ilgili bir soru tercih edilirse muhtemelen kardeşi Cem Sultan ile ilgili gelir. İkinci Beyazıt kardeşi Cem Sultan ile taht mücadelesine giriyor. Bursa taraflarında, Yenişehir civarlarında mücadele ediyorlar. İkinci Beyazıt mücadeleyi kazanıyor. Cem Sultan kaçmak zorunda kalıyor. Cem Sultan sırasıyla Karamanoğullarına sığınıyor. Memlüklere sığınıyor. Papa'ya sığınıyor. Rodos şövalyelerine sığınıyor. Karamanoğlu, Memlük, Papa ve Rodos şövalyelerine sığındığını görüyoruz ikinci Beyazıt'ın.
Osmanlı'nın hep düşmanlarına sığınmış. Belki de mecbur kaldı. Şimdi Cem Sultan sıradan bir şehzade değil. Cem Sultan sıradan bir şehzade değil. Cem Sultan merkezde bulunan birçok devlet adamının da desteğini almış. Anadolu'da bulunan bu Türkmenlerin oluşturduğu Tımarlı Sipahi'nin de desteğini almış. Büyük bir şehzade aslında. Diğer küçük şehzadeler gibi düşünmeyin. Eğer ki Yıldırım Beyazıt İstanbul dışındayken Cem Sultan bir şekilde İstanbul'a ulaşırsa daha Yıldırım, özür dilerim, ikinci Beyazıt tekrardan dönene kadar ikinci Beyazıt tekrardan dönene kadar Cem Sultan tahtı ele geçirir. O yüzden aslında ikinci Beyazıt sıkışıp kalmış. Tam Karamanoğlu'nun üzerine gidecek. Küçücük Karamanoğlu diyor ki ikinci Beyazıt'a sıkıyorsa gel diyor üstüme. Sıkıyorsa gel diyor. İkinci Beyazıt tam saldırıyı başlatacak, çıkacak merkezden. Karamanoğlu diyor ki Cem Sultan diyor elimde diyor. Sen diyor benim üzerime doğru gelirsen diyor Cem Sultan'ı gönderirim İstanbul'a diyor. Sen benimle uğraşırken Cem Sultan tahtı ele geçirir ama diyor. Dolayısıyla, dolayısıyla ikinci Beyazıt Karamanoğlu'nun üstüne gidemiyor. Tamam diyor Memlük'ün üzerine gideyim. Memlük'ün üzerine gidecek. Memlük'ün üzerine gidecek. Bu sefer de Memlükler. Sıkıyorsa gel diyor ikinci Beyazıt'a. Niye diyor ikinci Beyazıt? E Cem Sultan elimde diyor. Bu sefer oraya geçmiş Cem Sultan. Sen diyor benimle uğraşırken ben Cem Sultan'ı İstanbul'a gönderirim diyor. Dolayısıyla Memlüklerin üzerine de gidemiyor. Eli kolu bağlanmış. İkinci Beyazıt Cem Sultan ölene kadar hareket edemiyor. En son Avrupa'da Cem Sultan'ın haberi geliyor. Ölüm haberi geliyor. İkinci Beyazıt kardeşini İstanbul'a bile gömmüyor. Normalde yükselme döneminde şehzadeler, padişahlar hep İstanbul'dadır. Cem Sultan'ın mezarı Bursa'da. Naaşını bile İstanbul'a almamış. Şimdi Cem Sultan olayı için fetih yapamadık ya. Yükselme dönemindeyiz, doğru düzgün fetih yapamadık. Cem Sultan bize şunu yaşatmış olabilir mi Cem Sultan olayı? Yükselme içinde duraklama yaşanmış. Değil mi? Yükselme içinde duraklama yaşanmış. Onun dışında Cem Sultan meselesi Osmanlı'da böyle mesele çok azdır. İç sorunken dış sorun haline gelmiştir. İç sorunken dış sorun haline geldi ifadesini gördüğünde hemen ne yapıyorsun? Cem Sultan'ı işaretliyorsun. İç sorunken dış sorun haline geldi. Cem Sultan öldü. Cem Sultan öldükten sonra ikinci Beyazıt ilk kimin üstüne gidecektir? Tabii ki Karamanoğlu'nun, değil mi? Cem Sultan'ı himaye ettiler ya. Karamanoğullarına son verildi. Bak. Şimdi Germiyanoğullarına kim son verdi? Hamitoğullarına kim son verdi? Bilmem ne oğullarına kim son verdi? Çoğu önemli değil. Ama Karamanoğullarına kim son verdi önemli. Hatırla. Çünkü Karamanoğlu kendisini özür dilerim, Anadolu Selçuklu'nun varisi olarak görüyor. Kendisini Anadolu Selçuklu'nun varisi olarak gördüğü için Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylikti. O yüzden, o yüzden ikinci Beyazıt, ikinci Beyazıt Karamanoğullarına son verdi diyoruz ya, bu önemli. Bu önemli. Daha sonra Kili ve Akkerman denilen yerleri alıyor. Kili ve Akkerman kalelerini alıyor. Buralar stratejik olarak öneme sahip. Buralar Kırım ile kara bağlantısını sağlayan yerler. Kırım ile kara bağlantısını sağlayan yerlerdir. Daha sonra yapacağımız projelerde buraların tekrarlarını yaparken, sorularını çözerken harita üzerinden size bunları tek tek göstereceğim. Yerleri tek tek göstereceğim. Hepsini. Bunun dışında yine ikinci Beyazıt'ın kadersizliği diyebilirsiniz. İstanbul tarihin gördüğü en büyük depremi yine ikinci Beyazıt döneminde görmüş. İstanbul'un üçte biri yok olmuş. Buna küçük kıyamet denilmiş. Küçük kıyamet yine ikinci Bayezid döneminde yaşanıyor. Büyük İstanbul depremi. Bunun dışında ikinci Bayezid döneminde İspanya'da meydana gelen bir olay var. Orada İspanya'da, bugünkü İspanya'da, İspanya önemli bir ticaret merkezidir. Tam Cebeli Tarık Boğazı da orada. Bağlantı noktasıdır. Okyanusa bağlantı noktasıdır. Şimdi durum böyle olunca orada Müslümanlar ve Yahudiler ticaret yaparken Hristiyanlar buraları ele geçiriyorlar. Hristiyanlar buraları ele geçiriyor. Hristiyanlar buraları ele geçirince Müslümanların kaçacak yeri var. Ama Yahudilerin gidecek yeri yok. Ne bir devletleri var, ne bir liderleri var. Hiç kimseleri yok. Hristiyanlar Yahudilere zulmedince oradaki Yahudiler ikinci Bayezid'den yardım istemek zorunda kaldılar. Ve ikinci Bayezid oradaki Yahudileri Hristiyan zulmünden kurtardı. Kemal Reis ve Burak Reis komutasında bir donanma göndererek oradaki Yahudileri, İspanya'daki Yahudileri aldı getirdi Hristiyan zulmünden. Bu olaya biz Safaret Yahudilerine yardım olayı diyoruz. İspanya'da zulme uğrayan Safaret Yahudilerine yardım edildi dedik. Osmanlı ile Memlük arasında bir savaş yapılıyor. Savaşın adını bil yeter. Ağaçayırı Savaşı. Sonucunda falan bir şey olmadı. Memlüklerle aramız zaten bozuk. Hicaz su yolları meselesinden, Türk hacıları meselesinden, bu gibi meselelerden zaten aramız bozuk. İlk savaş gerçekleşti fakat çok büyük bir başarı sonucunda bir şey olmadı. Sadece sorulursa belki savaşın adı sorulur. Osmanlı ile Memlük arasındaki ilk savaş ikinci Beyazıt dönemindedir. Savaşın ismi ise Ağaçayırı Savaşı olmuştur. Bunun dışında Safavi destekli bir Şia ayaklanması olan Şahkulu isyanı bu dönemde yaşandı. Bir mezhep isyanı yaşandı ve bastırıldı.
İkinci Beyazıt ömrünün son günlerinde oğlu Yavuz ile taht mücadelesine girmek zorunda kaldı. Aslında giriştikleri savaşı İkinci Beyazıt kazandı. Fakat Yeniçeriler Şehzade Yavuz'u tahta görmek istediler ve o yüzden İkinci Beyazıt tahtı ter istemeyerek terk etmek zorunda kaldı. Ve Yavuz'un dönemi bu şekilde başlamış oldu. Evet. Karıştıran Savaşı dediğimiz savaşta aslında şöyle düşünmeyin bakın. İkinci Beyazıt'la İkinci Beyazıt'la Şehzade Yavuz arasında evet bir Karıştıran Savaşı yapıldı. Karıştıran Savaşı'nda Karıştıran Savaşı'nda kazanan İkinci Beyazıt. Kazanan İkinci Beyazıt. Fakat tekrar ediyorum, Yeniçeri İkinci Beyazıt'ı istemediğinden dolayı savaşı kazanmasına rağmen Yavuz tahta geçecek. Şehzade Selim tahta geçecektir ve onun dönemi başlayacaktır. Evet, umarım buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok. Yükselme döneminde en önemli adamımız Fatih dedik. Daha sonra da Kanuni geliyor. İkinci Beyazıt döneminde, Yavuz döneminde, Sokullu Mehmet Paşa döneminde zaten göreceksin ki çok fazla bir şey yok. Tamam. Biz Fatih'e baktık. İkinci Beyazıt'a baktık. Ee, burada alınan yerleri, konuyu anlamaya çalışırken alınan yerleri, fethedilen yerleri önemli. Mesela Kırım alındı, Karadeniz Türk Gölü oldu diyorum ya, bu önemli. Bunu unutmaman lazım. Ama Taşöz, Eğriboz, Limni, Semadirek, işte Mora, Zenta, Kefalonya, Ayamavra buralar dedik ya. Bir o içlerinden Mora önemliydi. Diğerleri çok şey değil. Bunları çok oturup da ezberlemeye çalışma. Bunları seninle beraber bir önümüze harita açacağız. Haritadan ben sana tek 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 yerlerini göstere göstere anlatacağım. Alınan bütün yerleri. Tamam? Hiç korkma. Yani bir sürü yer var, bunları nasıl öğreneceğim diye düşünme. Anlaşılmayan bir durum yoksa bir sonraki videomuzda Yavuz Sultan Selim ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.